Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gündelik yaşamımızın tam ortasına oturan bir konuyla karşınızdayız. Kahvenin tarihinden, kültürüne, kafein etkisinden, kahvenin geleceğine kadar her şeyi ChatGPT'ye soruyoruz. O zaman şimdi çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Bi'de Sen Anlat, başlıyor.
Kahvenin öyküsü, gizemli bir şekilde başlıyor. Hikayeye göre, dokuzuncu yüzyılda Etiyopya'nın dağlık Kaffa bölgesinde bir çoban olan Kaldi, keçilerinin parlak kırmızı bir meyve yedikten sonra geceleri uyumadığını fark eder. Bu meyveler, bugünkü kahve bitkisinin ilk izleridir. Kahve, bu keşiften sonra Yemen'e, özellikle Sufi tarikatlarına ulaşır. Sufiler kahveyi geceleri ayakta kalmak, zikir ve ibadetlerini sürdürebilmek için kullanırlar. Oradan Mekke, Kahire ve İstanbul'a doğru yayılır. Osmanlı'ya gelişi ise on altıncı yüzyılda gerçekleşir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Yemen valisi Özdemir Paşa tarafından saraya getirilir. Osmanlı'daki ilk kahvehane bin beş yüz elli dörtte Tahtakale'de açılır. Kısa sürede entelektüel sohbetlerin, edebiyatın ve halkın buluşma mekanı haline gelir. Kahve, sadece bir içecek değil, bir kültür öğesi olarak kabul edilmeye başlar. Avrupa'ya ise Venedikli tüccarlar aracılığıyla yayılır. İngiltere'deki kahvehanelere, bir peniye üniversite, denmesinin sebebi budur. Çünkü burada kahve içilirken bilgi paylaşılır, fikir tartışmaları yapılır. Kahvenin içeriğindeki ana aktif madde olan kafein, sinir sistemimiz üzerinde doğrudan etkili bir uyarıcıdır. Beynimizde gün boyunca biriken ve bizi uykulu hale getiren adenozin adlı bir molekül vardır. Adenozin arttıkça yorgunluk hissederiz. Kafein, bu adenozin reseptörlerine bağlanarak onları geçici olarak bloke eder ve uyanıklık, dikkat, enerji artışı sağlar. Ancak bu durum geçicidir. Beyin bir süre sonra daha fazla adenozin reseptörü üretir. Böylece aynı miktar kafeinle aynı etkiyi görmek zorlaşır. Buna tolerans gelişmesi denir. Bu yüzden zamanla daha fazla kahve içme ihtiyacı hissedilir. Yani evet, kahve alışkanlık yaratır ama nikotin veya alkol gibi ağır bağımlılık düzeyinde değildir. Uykudan uyanırken, vücudumuzda hala adenozin birikmiş olur. Özellikle ilk altmış dakikada bu etki baskındır. Kafein aldığımızda, adenozin etkisini bastırdığı için kendimizi daha canlı ve uyanık hissederiz. Bu yüzden, kahve içmeden ayılamıyorum lafı aslında bir abartı değil, bir nörobiyolojik refleksin ifadesidir.
Ancak dikkat, araştırmalar sabah kahvesini uyanır uyanmaz değil, bir saat sonra içmenin daha etkili olduğunu söylüyor. Çünkü uykudan sonra vücutta doğal olarak artan kortizol hormonu, kafeinle birleştiğinde etkisini azaltabiliyor. Türkiye, kahveyi yalnızca içen bir toplum değil, onu yaşamın içine entegre eden bir medeniyetin parçası. Kahve, on altıncı yüzyılda Yemen'den İstanbul'a ulaştıktan sonra kısa sürede saraydan halkın yaşamına kadar her yere yayılır. on yedinci yüzyılda kahvehaneler birer kıraathane haline gelir, burada sadece kahve içilmez, aynı zamanda gazete okunur, kitaplar paylaşılır, sohbet edilir. Bu yönüyle kahve, Osmanlı toplumunun sosyalleşme kültüründe önemli bir yer tutar. Günümüzde ise Türk kahvesi, hala kültürel kimliğimizin vazgeçilmez bir parçası. Ama son yirmi yılda üçüncü nesil kahvecilik akımıyla birlikte filtre kahve, latte, cappuccino gibi içecekler de yaygınlaştı. Türkiye'de kahve artık hem nostaljik hem de modern bir unsur haline geldi ve iki bin on üç yılında UNESCO, Türk kahvesini somut olmayan kültürel miras olarak tescil etti. Bir fincan kahve, kültürümüzün tam ortasında olabilir ama rakamlara bakınca Türkiye dünyada kahve tüketiminde oldukça geride. Kişi başı yıllık kahve tüketimi Finlandiya'da yaklaşık on iki kilogram, Norveç ve İsveç'te bu rakam dokuz ila on kilogram civarında. Türkiye'de ise ortalama bir virgül iki kilogram civarında. Çay kültürünün çok baskın olduğu bu coğrafyada kahve, son yıllarda atağa kalksa da henüz bu seviyelere ulaşmış değil. Ancak dikkat çekici bir gelişme var, genç kuşaklar arasında kahve tüketimi her yıl ciddi oranda artıyor. Özellikle filtre kahve, espresso bazlı içecekler, alternatif demleme yani V altmış, Aeropress gibi yöntemler popülerleşiyor. Yani kahve, Türkiye'de yükselen bir trendin tam merkezinde. Bilimsel çalışmalar, düzenli ve ölçülü kahve tüketiminin birçok fayda sağlayabileceğini gösteriyor. Günde üç ila dört fincan kahve içen bireylerde Alzheimer, Parkinson, tip iki diyabet ve bazı karaciğer hastalıklarının görülme oranı daha düşük. Kahve aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Özellikle polifenoller açısından zengindir. Bu maddeler hücreleri oksidatif stresten korur. Ancak yüksek miktarda kafein alımı anksiyete, uykusuzluk, çarpıntı gibi yan etkilere yol açabilir. Ayrıca hamilelerde ve tansiyon hastalarında kahve tüketiminin sınırlandırılması önerilir. Yani kahve, tıpkı birçok şey gibi, dozunda faydalı, fazlası zararlı.
Bu üç kahve türü arasında hem hazırlama şekli hem de kimyasal içerik açısından önemli farklar var. Türk kahvesi, ince öğütülmüş kahvenin telvesiyle birlikte içildiği bir yöntemdir. Yavaşça, düşük ısıda pişirilir. Antioksidan miktarı oldukça yüksektir çünkü telvesi de tüketilir. Filtre kahve, daha kalın öğütülür ve sıcak suyla demlendikten sonra kağıt ya da metal filtreyle süzülür. Telvesi içilmez. Bu sayede bazı maddeler, örneğin kolesterol yükselten kafestol, filtrede kalır. Bu yönüyle kalp ve damar sağlığı açısından daha güvenli olabilir. Granül kahve ya da instant kahve ise, önceden demlenmiş kahvenin kurutularak toz haline getirilmiş versiyonudur. Pratik ve hızlıdır ancak işlenmiş olduğu için antioksidan içeriği düşüktür. Sonuç olarak, taze öğütülmüş ve doğal yollarla hazırlanmış kahveler, hem lezzet hem sağlık açısından daha üstündür. Ancak tüketim tercihi kişisel ihtiyaç ve zamanla da ilgilidir. Gelecekte kahve yalnızca lezzetiyle değil, teknolojisiyle de gündemde olacak. Birçok kahve firması artık sürdürülebilir tarıma, karbon ayak izine ve yapayzeka ile kişiselleştirilmiş kahve önerilerine yatırım yapıyor. Ayrıca laboratuvar ortamında çekirdeksiz kahve üretimi yani moleküler kahve gibi gelişmeler test ediliyor. Yani çok yakında robot baristalar, senin ruh haline göre kahve hazırlayan makineler ve üç D yazıcılarla kahve hazırlayan sistemlerle tanışmamız mümkün. Ama belki de tüm bu teknolojik gelişmelere rağmen bir cezvede köpük köpük pişen Türk kahvesinin yerini hiçbir şey tutamayacak.
Kahve, sabahın habercisi, sohbetin bahanesi, bazen de sadece mola vermek için bir fırsat. Ama bugün gördük ki o sadece bir içecek değil, bir tarih, bir bilim ve bir kültür. Türk kahvesiyle geçmişe, filtre kahveyle bugüne, granül kahveyle pratik çözümlere baktık. ChatGPT'nin yanıtlarına biz de şaşırdık. Meğer Türk kahvesini ne çok sevmiş. Bir de sen anlatın sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Sen de kahveni nasıl içtiğini ve hangi kahve türünün seni anlattığını yorumlarda bizimle paylaş. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.